Noxuslu olarak dünyaya gelen Shiada Kayn pek çok yaşıtıyla birlikte çocuk yaşta orduya alınmıştı. Bu acımasızca uygulama yalnızca Boram Darkwill'in imparatorluğunun en sinsi komutanları tarafından kullanılırdı. Navori'deki Placidium'da yaşanan ve çok acı sonuçları olan çatışmadan sonra işgal planı kasten uzun bir yıpratma savaşına dönüştürülmüştü. Ionyalıların merhameti sömürülmesi gereken bir zayıflıktı. Savaşçıları masum olduğunu düşündükleri kişileri öldürmekte tereddüt ederdi. Eline tutuşturulan kılıcı zar zor taşıyan Kayn'in ilk savaşının ayrıca son savaşı olacağı tahmin ediliyordu. Barl eyaletine saldıracak olan Noxus güçleri Epul Nehri'nin denize döküldüğü noktadan karaya çıkmıştı. Kayn'le diğer çocuk askerlere gönülsüz bir öncü kuvvet denebilirdi. Karşılarında evlerine geri dönmüş işgalciden korumaya çalışan düzensiz yerel gruplardan başkası yoktu. Genç yoldaşları çabucak öldürülse ya da savaş alanından kaçsa da Kayn hiçbir korku belirtisi göstermedi. Ağır kılıcını bırakıp yerden bir orak aldı ve dehşete kapılan Ionyalılara tam da Noxus'un düzenli askerleri yan tarafından hücum ederken saldırdı. Sebep oldukları katliam tam anlamıyla şok ediciydi. Çiftçiler, avcılar, hatta birkaç vastaya çok kısa sürede vahşice katledilmişti. Aradan 2 gün geçip haberler güney bölgelerine yayıldıktan sonra Gölge Tarikatı bu korkunç manzaranın olduğu yere geldi. Liderleri Zed, bu bölgenin herhangi bir stratejik önem taşımadığını biliyordu. Kıyımın amacı bir mesaj göndermekti. Noxus asla merhamet göstermeyecekti. Parlak bir çelik parçasının ışıltısı gözlerine çarptı. 10 yaşından büyük olamayacak bir çocuk çamurun içinde yatmış, sıkmaktan bembeyaz olmuş elleriyle kırık orağını usta suikastçıya doğru tutuyordu. Çocuğun gözlerinde yaşını çok aşan bir acı vardı. Yine de savaşı iyice kanıksamış bir savaşçının tüm öfkesiyle alev alev yanıyordu. Bu direnç sonradan öğretilebilecek bir şey değildi. Zed geride bırakılmış bu Noxuslu çocuğu onu buraya ölmeye gönderen kişilere karşı doğrultulabilecek bir silah olarak gördü. Elini uzatıp Kayn'i gölge tarikatına kabul etti. Geleneğe göre çömezler kendilerine bir silah seçip yıllarca bu silahla çalışırlardı. Fakat Kayn bütün silahlarda ustalaşmıştı. Onun için tüm silahlar birer araçtan ibaretti. Asıl silah kendisiydi. Zırhları yalnızca yük olarak görüyordu. Bunun yerine kendini gölgelerle saklayıp düşmanlarını gizlice, hızla öldürüyordu. Bu suikastler sağ kurtulan şanslı kişilerin kalplerine korku salıyordu.
Kayn'in efsanesi yayıldıkça kibri de büyüdü. Bir gün gücünün Zed'i bile gölgede bırakacağına yürekten inanıyordu. Son sınavını büyük hevesle kabul etmesine de bu kibir neden oldu. Sınavı kısa süre önce Noxus'ta bulunan Darkin silahını aramak ve Ionia'nın yorgun savunucularına karşı kullanılmasına engel olmaktı. Bunu hiç çekinmeden kabul etti. Bu görev için neden onu seçtiklerini asla sorgulamadı. Tüm diğer çömezler Rhaast olarak bilinen bu canlı tırpanı yok ederdi. Fakat Kayn onu kendisi kullanmak için istiyordu. Parmakları silahı sardığı anda yozlaşma bedenine işledi ve ikili kaçınılmaz bir mücadelenin içine düştü. Rhaast, Darkin kardeşlerine katılıp dünyayı dümdüz etmesini sağlayacak kusursuz bedeni yıllarca bekledi. Fakat Kayn'i bastırmak hiç öyle kolay değil. Kayn şimdi zafer sarhoşu ve Zed'in onu Gölge Tarikatı'nın yeni lideri yapacağından emin bir şekilde Ionia'nın yolunu tutuyor.